Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimizin bağrı yanık aşıklarından, şuarayı zevili ihtiramdan Nabi merhum hac farizasını yerine getirmek üzere bir kafileyle yola çıkar. Bu kafilede mütehayyizan zümresinden, Ricali Devleti Aliye'den bazı kimseler de vardır. Medine-i Münevvere'ye yakın bir yerde konaklarlar. Çadırın içinde bir paşanın ayaklarını Ravza-i Mutahhara'ya doğru uzattığını görür. Bu manzara Nabi'ye çok dokunur. O anda irticalen, ilhamen, füc'eten şu şiiri terennüm eder. Sakın terk edepten kuyu mahbubu hudadır bu. Nazargahı ilahidir, makamı Mustafa'dır bu. Edebini terk etmekten sakın. Burası Allah'ın sevgilisinin yeridir. Cenab-ı Hakk'ın nazar kıldığı Muhammed Mustafa'nın makamıdır. Felekte mah-ı nev babus selamın sine çakidir. Bunun kandili cevza matla-ı nuru ziyadır bu. Gökteki yeni ay onun kapısının bağrı yanık aşıklarındandır. Gökyüzündeki takım yıldızı ışığını onun kandilinden alır. Habibi Kibriyanın habigahıdır. Fazilette tefevvuk kerde-i arş-ı Cenab-ı Kibriyadır bu. Allah'ın Habibinin ebedi istirahatgahıdır. Fazilette Cenab-ı Hakk'ın arşının üzerindedir bu. Bu hakin pertevinden oldu deycur-ı adem zail, amadan açtı mevcudat, çeşmin tutiyadır bu. Onun mübarek toprağının ışığıyla, nuruyla yokluk karanlıkları zail oldu. Yani aydınlığa kavuştu. Bütün bir mevcudat, insanlık körlükten kurtuldu. Gözlere şifadır bu. Muraatı edep şartıyla gir Nabi bu dergaha. Metafı kutsiyan busegahı enbiyadır bu. Edep şartlarına riayet ederek gir Nabi bu dergaha. Büyük meleklerin etrafını tavaf ettiği, peygamberlerin tazim ile eşiğini öptüğü yerdir bu. Paşa derhal toparlandı ve Nabi'ye sordu. Bu şiiri ne zaman yazdın? Şimdi inşad ettim dedi Nabi. Bu defa paşa hayrete gark oldu ve Nabi'den bunun aralarında bir sır olarak kalmasını rica etti. Kafile Medine-i Münevvere'ye vasıl oldu. Bir sabah namazı vaktinde ezan-ı Muhammedi'den önce Nabi merhumun bu şiirini bütün müezzinler terennüm ettiler. Nabi ve paşa şaşkınlıkla müezzinlere koştular. Ser müezzine sordu Nabi, bu şiiri nereden öğrendiniz? Bu gece Fahri Kainat Efendimiz rüyamızı teşrif buyurdular ve dediler ki ümmetimden Nabi geliyor, o beni çok sever, onu benim için yazdığı şiirle karşılayın. Nabi'nin boynu iki kat büküldü ve dudaklarından şu cümleler döküldü. Demek Efendimiz benim için ümmetimden Nabi dedi. Demek beni ümmetine kabul buyurdu.